Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şok Market on altı Nisan yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli Ne alırsan elli lira kampanya ürünlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Mintak sprey, kireç ve pas çözücü çeşitleriyle bir litre, adet fiyatı elli lira. Oral-B derin temizlik diş macunu altmış beş mililitre elli lira. Banvit Keskinoğlu Gedik markalarına ait piliç salam sekiz yüz elli gram elli lira adet fiyatı. Banat çocuk diş fırçası çeşitleri adet fiyatı elli lira. Snowbox saklama kabı dört yüz yirmi cc elli lira. Paşabahçe ikonik kase dokuz yüz otuz cc elli lira. Ülker Halle karadut marmelatlı iki yüz otuz altı gram elli lira. Mis dilimli tam yağlı toz peyniri iki yüz gram elli lira. Ülker Rulokat iki yüz dört gram elli lira. Pril losyon bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre elli lira. Lezita piliç salam sekiz yüz gram elli lira. Mis rende mozzarella peyniri yüz elli gram elli lira. Ülker Halley muzlu pasta tadında iki yüz on gram elli lira. Ülker Hobby krem çikolata üç yüz elli gram elli lira. Bebeland yeni doğan ıslak havlu üçlü paket elli lira. Colgate çocuk diş macunu yetmiş beş mililitre adet fiyatı elli lira. Bebeland bebek şampuanı yedi yüz elli mililitre elli lira. on ikili yumurta kabı elli lira. Hanımeli süpürge elli lira. Bisto kavala kurabiyesi iki yüz doksan gram elli lira. Eti burçak Hindistan cevizli ve limonlu çeşitleriyle dört yüz gram adet fiyatı elli lira. Lavaş Girit üçgen peynir sekizli paket elli lira. Domestos yoğun çamaşır suyu çeşitleri yedi yüz elli mililitre adet fiyatı elli lira. Çift renkli süzgeç elli lira. Çok amaçlı banyo sepeti elli lira. Tat mayonez üç yüz otuz gram elli lira. Ülker Dankek portakallı yüz seksen gram elli lira. Amigo karışık kuru yemiş yüz elli gram elli lira. Sera yeni nesil pişirme kağıdı hazır kesilmiş elli lira. Paşabahçe ikonik serisi şişe üç yüz altmış cc elli lira. Lipton Earl Grey Yellow Label bardak poşet çay yirmi beşli paket elli lira adet fiyatı. Anadolu Mutfağı Osmancık ve basmati pirinç çeşitleri bir kilogram elli lira adet fiyatı. Örgü desenli ekmek sepeti üç litre elli lira. Amigo dalından kuru üzüm Antep karası iki yüz elli gram elli lira. Doğadan bitki çayı çeşitleri adet fiyatı elli lira. Amigo tuzlu ve tuzsuz ay çekirdeği iri boy dört yüz gram adet fiyatı elli lira. İçim organik yoğurt yedi yüz elli gram elli lira. Közlenmiş kırmızı biber altı yüz seksen gram elli lira.
Çınaraltı altılı çay bardağı doksan iki cc elli lira. Ocean bardak dörtlü set dört yüz mililitre elli lira. Büyük cam sil otuz üç santim elli lira. Titiz yoğurt kabı çeşitleri adet fiyatı elli lira. Büyük kase dört nokta üç litre elli lira. Cillit Bang lavabo açıcı jel bir litre elli lira. Lavabo ve küvet fırçası elli lira. Seyidoğlu cevizli helva üç yüz elli gram elli lira. Altın Kılıç ve Eker marka sade kefir bir litre elli lira adet fiyatı. Piyale Napoliten makarna sosu üç yüz kırk gram elli lira. Sütaş tam yağlı süzme peynir iki yüz elli gram elli lira. Mini yersil yirmi sekiz santim elli lira. üç bölmeli saklama kabı bin mililitre elli lira. Eti Karam gurme üçlü paket yüz elli gram elli lira. Amigo kabak çekirdeği iki yüz gram elli lira. Temizlik fırçası elli lira. Red Bull enerji içeceği üç yüz elli beş mililitre elli lira. Erpiliç piliç salam yedi yüz elli gram elli lira. Papatya erzak kabı bir nokta iki litre elli lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.